Biz Uzundere'nin şanslı kadınları olarak hayatımıza devam ediyoruz. Bir çocukla bir fidenin bir farkı yok. Aynı şey. O da can, o da can. Ayşe giderken sera domatesi götür ağırlıklı. Bir de sera salatalık da götür. Hanımların her birini kapısından alıyorum. Daha sonra seraya geliyoruz. Kahvaltı yapıyoruz onlarla beraber. Daha sonra herkesin işini takdim ediyoruz. Herkesin kendine göre, karakterine göre iş oluşumu oldu. Yerel tohuma daha çok önem verip yerel üretim yapıyoruz. Pazara çıkıyoruz. Sırf insanlar e, seraya gelip zahmette bulunmasınlar diye. yirmi adet elma olsun. Kilosunu bilmiyorum. Lazım bana yirmi tane elma. Biz kimsenin rakibi değiliz, kendi kendimizin rakibiyiz. Toprak olmazsa olmaz ki. Toprak ana demek. Söz bitiyor da. Ben Erzurum'un Uzundere ilçesinde hayata tutunmaya çalışan bir emekçi insanım. Kayalık bir bölge. Orada kuruldu hayatımız. iki bin altı yılında Avrupa Birliği projesine dahil olduk. Proje dahilinde bir dönem eğitim aldık. Daha sonra tarımla alakalı olduğumuz için hani toprakla, bahçeyle, çiçekle meşguldük zaten. Ama bunun para kısmı yoktu bizde. Hani paraya dönüşmüyordu yaptıklarımız. Bu esnada işte çiçek sektörü, hani çiçekle başladık, mevsimlik çiçek işiyle. beş yıl mevsimlik çiçek işi yaptık. Daha sonra sebze fidanına yöneldik. Piyasada sebze fidanı açığı vardı. Normalde biz bu işi yaparken iş kendiliğinden bir isim oluştu zaten. Uzundere Çiçekçilik adı altında bir e, firmamız vardı. on yıldır zaten o işi yapıyorduk. Ama e, kooperatif kültürü de, hani kooperatifleşme de önerildi bize. E, öteki arkadaşlarla beraber kooperatif çatısı altında da toplandık. Şu anda yedi kişi var kooperatifimize kayıtlı. E, bu arkadaşlardan bazıları hayvancılık yapıyor. Ama e, henüz o genişletilemedi. Şu anda sadece fidecilikle hayatımıza bir sürü Uzundereli hanımla yolumuza devam etmeye başladık. En azından bir işimiz var. Hani sabah kalktığımızda ne iş yapacağız olgusu yok. Hani çok işimiz var zaten, onlarca işimiz var. İş olmazsa biz yokuz. Biz yoksak çalışanlar yok.
Ayşe giderken sera domatesi götür ağırlıklı. Bir de sera salatalık da götür. Ha bir de çilek istedi dayım. Çilek götürmen gerekiyor.
Hı, tamam.
Her iki çeşitten de koyalım.
Tamam. Tamam. Diğer çeşitler mevcut.
Mevcut, evet.
Eksik olanlar onlar. Tamam, alıp giderim.
Evet. Hangi şey, patlıcan mı ektiniz, domates mi? Ekiciler ne ektiniz?
Ne ekiyorsun? Ben biber
He?
Hı hı.
Hı, tamam.
Çiçeğe yeni Ben biber ekeyim.
Hı. Geçen de yapmıştı ya, onun kalanı. Hani dolaba koymuştum. Güzel. Taze gibi değil mi? Taze gibi değil mi?
Bize ikramda bulundun. Eline sağlık.
Sabah serüveni şöyle oluyor. Sabah e, ben gidiyorum, serayı açıyoruz hani arkadaşımla beraber. Daha sonra hanımların her birini kapısından alıyorum. Daha sonra seraya geliyoruz, kahvaltı yapıyoruz onlarla beraber. Daha sonra herkesin işini takdim ediyoruz. E, herkesin kendine göre, karakterine göre iş oluşumu oldu. İşte böyle Uzundere Çiçekçilik ailesi olarak yolumuza devam ediyoruz.
Bu helvayı kim yaptı?
Firdevs çok güzel yapmış. Eline sağlık.
Gerçekten çok güzel olmuş. Ben zaten böyle seviyorum.
Tabii hayatımızda sadece kadınlar yok. Tabii ki erkek arkadaşlarımız, yani erkeklere de ihtiyacımız oluyor. Onlarla da çalışıyoruz. Kadın erkek ayrımımız zaten yok. Biz sezona Şubat'ın onunda başlıyoruz. Daha kar e, topraktan kalkmadan diyelim ya da cemre havaya suya düşmeden biz e, serada işte altyapı çalışmalarına başlıyoruz. Serada çimlenme odası var. Oldukça amatörce ama sevgiyle olduğu için onlar oluşuyorlar. Ee, orada çimleniyorlar işte çimlenme odasında çimlendikten sonra bir orta sera var. Seranın içinde bir, bir sera daha var. Orada da küçük bir büyüme oluyor. Ondan sonra işte belirli noktalarda fideler büyüyor. Büyüdükten sonra da şaşırtma. Çoklu ortamdan tekli ortamlara geçiriyoruz. Tabii bunların birçok birçok aşamaları var. Aynen bir çocuk büyütmek gibi. Ben hep öyle diyorum. Bir çocukla bir fidenin bir farkı yok. Aynı şey. O da can, o da can. Biri konuşuyor, biri konuşmuyor diyelim. Tohumu toprakla buluşturup e, satıcıyla hani evden dışarı çıkması üç ay. üç aylık bir periyot.
Yerel tohuma daha çok önem verip yerel üretim yapıyoruz. Özellikle domates, hani Uzundere domatesi diye adlandırıyoruz bunu. İnce, ince kabuklu, tadı tuzu içinde olan e, domates başta olmak üzere. Mesela sarı dolma biberimiz var diyelim. Hani o da yerel bir tohum, do- doğal. Yani sekiz çeşit biber, işte dört çeşit domates, iki çeşit salatalık gibi hani e, yöremize uygun olan bütün sebze fidelerini üretmeye gayret ediyoruz. Yavaş yavaş da olsa balkon kültürü de oluştu ya da bahçelerine çiçek alma kültürü de oluştu. Dolayısıyla her ikisi birbirini besledi ve e, çiçekçilik ve fidecilik e, sektörü burada genişlemeye başladı diyeyim.
Onun ömrü fazla uzun değildir ama bu daha çok yaşar.
Yöremize uygun olan kadife, topbaş kadife, petunya. E, bu ikisi yöremize çok uygun türler. Sarkıcı petunya, begonya, ateş, arslan ağzı, vapur dumanı, küpeli sardunya. Zaten sardunya dünyalı bir çiçek. E, dolayısıyla onlarla hem insanlar mutlu oluyorlar hem biz mutlu oluyoruz. Çiçek olmazsa olmaz zaten. Hani sebze fidanıyla yolumuza devam ediyoruz ama hayatımıza çiçekle başladık. Genişleme şansımız yok. Öyle bir yere sıkışmışız ki hani bir adım atacak platform yok. Orada oradayız. Hayatımız orada kuruldu. Orada devam ediyor. Bir başka pencere açılmadı henüz hayatımıza. Biz gene de birçok yuvaya, birçok bahçeye misafir oluyoruz fidelerimizle.
Sırık, don. Şu salatalıklar kaç taneydi? on tane. Tamam. on. Sırık, salata. Şimdi beş tane çilek. beş.
Arabası olmayanlar için pazara çıkıyoruz. Zaten aracı olanlar direkt seraya geliyorlar zaten. Böyle bir e, müşteri platformu oluştu. Hani seraya gelenler de var. Birçok insan seraya da geliyor. Aracı olmayanlar da zaten onlarla da pazarda buluşuyoruz.
Şunu da tutun. Bu da şu salatalığın içine. Bu Charleston. Bakayım bu muymuş? Yok, bu değil.
Bu Charleston. Bu tatlı kıl. Bu dolma.
on tane salatalık.
beş, otuz beş. Tamam. Bu ayrı fiyatı.
yirmi tane de şey e, domates.
Hı hı. Tamam.
Benim için e, tohum çok değerli. Hani o yuvarlak dünyada neler çıkıyor neler. Bir fideyi yerde gördüğümde asla dayanamam. Ee, arkadaşlara şöyle derim, hani onun çocuğunuzdan bir farkı yok. Bir çocuk, hayır bir çocuk yere düşmüş, ha da bir fide yere düşmüş. Benim için fark eden bir şey yok. Dolayısıyla e, sağ olsun hanımlar da çok dikkat ediyorlar fidelere. Hani ekerken, şaşırtırken vesaire dikkatliler sağ olsunlar. Bu beni çok mutlu ediyor ekstra.
Mesela bunları çoğalmış bir şekilde biz yerinden söktük. Sonra da makasla şu etraflarını kırpıp sadece köklerini bu viyollere geçirdik.
Sadece parakende satışımız yok burada. E, toptan satışlarımız da oluyor. Karadeniz'den, Rize'den, Artvin'den, Yusufeli, e, Kars'tan, e, Sarıkamış'tan, Ağrı'dan müşterilerimiz var. Bunlar toptan alış yapan müşterilerimiz.
Son on iki, yüz daha verdin mi tamam abi.
Yetmez mi? Yetmez mi? Yeter.
elli ver o zaman, elli ver tamam.
Kız yet.
<laughs>
Kesinlikle kolay değil ama içinde sevgi olduktan sonra, ya işi sevdikten sonra aşılamayacak hiçbir problem yok. Her yeni günde her yeni bir insan katılıyor hayatımıza. Yeni tohumlar keşfetmeye çalışıyoruz. Zaten endemik bitkiler konusunda bu coğrafya çok ileride. Endemik bitkilere de önem veriyoruz, buraya yönelik olan. Ama tabii ki de asıl işimiz sebze fidesine yöneldiği için bizim doğal yerel tohumlarımızı Türkiye'nin her yerine tanıtmak için gayret ediyoruz. Doğayı iyi tanırsanız doğa kesinlikle size e, geri dönüşünü yapıyor. Ona ne verirseniz çok katlı bir şekilde geri veriyor. Suyumuz aslında normalde kuyudan almamız gerekiyor sağlıklı büyütebilmek için ama doğa bize bir şans sundu. Oradan iki tane kaynak su var. O kaynak sularla şu anda hayatımıza devam ediyoruz ama A planında yaşıyoruz. Bir B planı yapmadık. Yani o kadar şanslıyız ki A planında hala devam ediyoruz. Havanın ısı derecesine göre değişiyor. E, Günde en az iki kere sulama oluyor. Bu net. İtfaiyeden su alıyoruz. Çok zaman zaman böyle sorunlar yaşıyoruz ama bazen yağışlı oluyor hava.
Kendi kendimizi açmaya, çünkü her şeyi kendimiz yaptık. A'dan Z'ye. Deneme yanılma yöntemiyle yolumuza devam ettik. Ki hala öyle oluyor. Ha. Bu da tamam. Evet. Umarım müşteriler vardır şu an. Dayımla insanların ilişkisi çok güzel. Hani satıcı olarak çok hoş bir satıcı o. Ara ara biz de yardıma, desteğe gidiyoruz. Dolayısıyla e, öyle bir orada da farklı bir dünya oluştu. Buradayım. Pazarda da e, dayım ve ekstra bizler de katkıda bulunuyor çok yoğunluk olduğunda. E, satışımız bu şekilde devam ediyor. Ama toptan satışlarımız da var. Pazara çıkıyoruz. Sırf insanlar e, seraya gelip zahmette bulunmasınlar diye. Şey, yerliler yedi buçuk, sırıklar on T L. Tamam.
Neyse yerini tamamlayayım da.
Dikkat et.
Yerini hazırlayayım da haftaya burada olursun da.
Hı hı, tamam, tabii ki. Biz bir ay buradayız.
Ha, tamam, hayırlı işler.
Tamam. Yengeciğim. Bunları nasıl götüreceğim?
Diyor, alırım alırım.
Yenge ben bıraksam onu arabaya dursa, geçti akşama ben bıraksam olmaz mı?
Yok yok.
Hani yük olmasın sana diye. Bunu arabaya koyayım, arabada dursun da akşama bırakayım.
Bunu gördümler bana güzeller. Dur ben elimde olsun.
Tamam o zaman. Ağır da o yüzden.
Ha, ver.
Heh.
Malzemem çok. Hadi hayırlı işler.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim yenge. Sağ ol. Bir kilo biber alacağım.
Bir kilo mu olacak?
Bir kilo.
Hemen yapalım o zaman.
Sonra başka ne alacaktım?
Acı mı istiyorsun, tatlı mı istiyorsun?
Tatlı tatlı Charleston. Charleston biber.
Limon da ister misin?
Limon da alacağım. yirmi adet elma olsun. Kilosunu bilmiyorum.
yirmi
Lazım bana yirmi tane elma. Tamam.
Vereyim sana. Heh, tekrardan hoş geldin. Güle güle.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Uzundere domatesinin aslında patentini almamız gerekiyor. Gerçekten de özel bir tohum, özel bir şey, tat diyeyim ben size. O başta olmak üzere onları daha çok hani profesyonelce patentleyip hani Türkiye'nin her yerine göndermek isteriz aslında. Bunu da herhalde pazaramayla yapacağız.
Artık zorlukları önemsemiyorum. Çünkü o kadar zorluklardan geçtik ki. Eğer bir şeyler üretmek istiyorsanız yorulmayacaksınız. Aşkla, azimle yolunuza devam edeceksiniz.